Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugünkü okuyacağımız hadis Cabir bin Abdullah'tan gelmektedir. Cabir bin Abdullah diyor ki: Künne ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler Peygamber Efendimizle beraber idik. Fi gazatin, bir gazvede idik. Yani Peygamber Efendimizin katılmış olduğu bir savaş birliğinde idik. Fekale, Peygamber Efendimiz buyurdu ki: İnne bil medineti le ricalen. Medine'de adamlar vardır. Bazı adamlar vardır. Mâ sirtum mesiran. Hangi yoldan gitmiş iseniz, hangi yolu kat etmişseniz ve lâ kata'tum vadiyen veya herhangi bir vadiden geçmişseniz illa kânû ma'akum. Onlar sizinle beraber idiler. Yani onlar Medine'de olmalarına rağmen özürleri dolayısıyla sizinle beraber cihada çıkmadıklarından dolayı salih niyet taşıdıkları için geçmiş olduğunuz bütün yollardan geçmişler, kat ettiğiniz vadilerden onlar da sizinle beraber geçmişlerdir diye buyurmaktadır. Habesehum el marazu. Onları sizinle beraber olmaktan alıkoyan hastalıkları olmuştur. Yani bir hastalıklarından dolayı ne yaptılar? Medine'de kalmak zorunda kaldılar. Sizinle beraber cihada çıkamadılar. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette ise illa şerikukum fil ecri. Onlar mükafatta sizinle ortak oldular. Niye? Niyetleri salih olduğundan dolayı. Onlar peygamberle beraber orduda olmak istediler, cihada çıkmak istediler. Fakat mazeretlerinden dolayı katılamadılar. Bu rivayette geçen nedir? El-marazu, hastalık veya Peygamber Efendimiz onları Medine'de bırakmıştır bir vazife için. Hani Peygamber Efendimiz Medine'den çıktığı zaman Medine'ye bir vali bırakırdı değerli kardeşlerim. Ve onunla beraber bir takım görevliler de kalırlardı. Bunların niyeti nedir? Bunların niyeti Peygamber Efendimizle beraber olmaktır. Fakat Peygamber Efendimizin vermiş olduğu göreve talip oldular ve o görevi yerine getirmek için ne yaptılar? Medine'de kaldılar. İşte Peygamber Efendimiz diyor ki sakın ola ki onları kınamayınız. Bununla beraber Hasta olanlar veya başka bir özürden dolayı da katılamayanlar vardır. Onların salih niyetleri sizinle beraber olmalarını sağladı. Yani mükafatta onlar sizinle beraber oldular. Cenab-ı Allah hepimize salih bir niyet nasip etsin. Dünyada ve ahirette Peygamber Efendimizle beraber olmayı bizlere nasip etsin değerli kardeşlerim.